Bugün Bafra elli beş nokta net olarak diyetisyen Zeynep Ceylan'ın ofisindeyiz. Bugün Zeynep Hanım'ın konuğuyuz. Bafra'da bahardan kalma bir hava var ve biz Zeynep Hanım'la bu güzel havaları yaşarken, son bir yıldır da pandemi yaşarken beslenme üzerine konuşacağız. Onun uzman bilgilerinden faydalanacağız ve kendisine merhaba diyelim. Merhabalar Zeynep Hanım.
Merhabalar Kader Hanım. Ben iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz ofisimize.
Bahardan Hoş bulduk. Bahardan kalma havalar yaşıyoruz ve belki de diyetisyenlerin en mutlu olduğu, hani çıkın spor yapın dendiği bir hava.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
İzleyicilerimiz için öncelikle bir sizi tanıyalım.
Merhaba, ben diyetisyen Zeynep Ceylan. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik mezunuyum. Bir yıldır Bafra'da ofisimde hizmet vermekteyim. Aynı zamanda online diyetlerle de tüm dünyada danışanlarımızla görüşme imkanımız var.
Peki diyetisyen Zeynep Ceylan, çok da güzel bir ofise sahipsiniz bu arada.
Teşekkürler.
Ne gibi hizmetler sunuyor? Bir de bunları dinleyelim mi sizden?
Tabii ki. Genelde danışanlarımız bize kiloyla ilgili problemlerinde başvursalar da biz anne çocuk beslenmesi, gebe emzikli beslenmesi, sporcu beslenmesi, kalp hastalıkları, diyabet, tansiyon, kanser hastalıklarında da beslenme tedavisi sağlıyoruz.
Peki Zeynep Hanım, hani hep merak edilen bir şey vardır ya, program hazırlarken neye göre hazırlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Danışanlarımız bize geldiğinde önce onlardan detaylı bir anamnez alıyoruz. Daha önceki bir hastalığı var mı? Ya da genetiğinde herhangi bir rahatsızlık var mı? Bunları iyi değerlendiriyoruz. Daha sonra kan tahlilleriyle de yorumlayarak kişiye özel uygulanabilir beslenme programları hazırlıyoruz.
Peki karşılaştığınız sorunlar diyelim, neler oluyor? Hani şey vardır ya bizde, geleyim iki ayda fit, incecik bir vücuda sahip olayım gibi.
Tabii biz onlara hedeflerini soruyoruz. Hani bizden beklentiniz nedir veya nereye varmaya çalışıyoruz gibi. E, gerçekçi hedefler belirlemeye çalışıyoruz. Onlar söylüyor, e, iki ayda işte yirmi kilo vermek istiyorum ama bunun mümkün olmadığını anlatıyoruz. Daha küçük hedeflerle daha sağlam ilerlemeye çalışıyoruz.
Çünkü bizde hani şey var ya, diyetisyenlerin sihirli bir değneği var. Onu dokundurdukları an biz başka birisi olacağız.
Maalesef. Bir de bu tarz şeylerde işte, e, sirkeli su içiyorum, e, bu benim zayıflamamı hızlandırır mı? Limonlu sular yapıyorum, e, vesaire bir sürü kürler bize söylüyorlar ama bunların hiçbiri kilo vermede etkili olmuyor. E, çoğu hastamıza da danışanımız diyeyim, daha çok böyle yanlış bilinenleri düzeltmeyle seanslar yapıyoruz. Ben daha çok anlatarak, beslenme eğitimi vererek ilerliyorum. Genelinde de, e, bu tarz yanlışları düzelterek de sürdürüyoruz.
Ne kadar güzel söylediniz. Ay, amaç sadece hani kilo verdirmek değil, sağlıklı yaşamı da hayat felsefesi haline getirmek belki. Yaptığınız şey bir nevi de bu.
Kesinlikle.
Peki yine çok güzel bir noktaya değindiniz ki sirkeli su, yok limonlu su gibi birçok şeyle geliyorlar bize.
Hı hı.
Bu noktada izleyicilerimize şu noktada lütfen dikkat edin ve aldanmayın dediğiniz şeyler var mı?
Tabii ki. Özellikle bu, eee, bitki çayları çok çok fazla ve çok karışımlı bitki çayları var. Bunlar, eee, fayda sağlayacağınızı düşünürken size çok daha olumsuz dönebilir.
Hani bizim halkımızda bir tabir vardır. Yani tabir demeyelim de onun inandığı bir inanç var. Diyetisyenlerin sihirli bir değneği var. Dokundukları an mucizeler yaratacaklar. Sizin de mutlaka böyle sihirli dokunuşlarınız vardır. İzleyicilerimizle bunlardan paylaşmak ister misiniz?
Maalesef aslında sanıldığı gibi sihirli bir değneğimiz yok, herhangi bir mucizemiz de yok. Biz sadece sağlıklı beslenmeyi öğretmeyi hedefliyoruz ve burada makro elementler neler? İşte protein, karbonhidrat, e, yağ ve vitaminler beslenmemizde ne kadar olmalı? Nasıl planlamalıyız? Bunları öğretmeye çalışıyoruz. Kendimde de belli öğünlerde bazen kaçırdığım olur. Çok karbonhidratlı beslenmişimdir ama bir sonraki öğün bunu dengeleyecek şekilde kendi vücudumun ihtiyaçlarına göre beslenme planlıyorum.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Dediniz ki ne yaparsak yapalım en önemli şey dengeyi kurabilmek aslında. O zaman buna istinaden size şunu sormak istiyorum. Nasıl bir yol izliyorsunuz? Neyi amaçlıyorsunuz danışanlarla Zeynep Hanım?
Tabii. Şunları amaçlıyorum. Aslında kendi hedefleri var. Kafalarında oluşturdukları bir plan var. E, istedikleri bir vücut var. Bunun için ne yapmak gerektiğini önce oluşturuyoruz. Bir plan çıkarıyoruz. Burada, e, kas yapmak istiyorsa protein ihtiyacını ona göre belirliyoruz. Veya zayıflamak istiyorsa tüm ihtiyaçlarını buna göre kısıyoruz. Ama bunları yaparken hiçbir şekilde bağışıklığını düşürmeden, vitaminsiz kalmadan bunu yapıyoruz. Ee, daha sonra da bizimle çalışmaları bittikten sonra kendileri bağımsız hale gelmesi gerekiyor. Burada bir diyetisyen artık ona eşlik etmeden de kendi kendine diyetisyeni olması gerekiyor.
Şöyle bir süreç var mı Zeynep Hanım? Şimdi s-, tamamen varsayım söylüyorum. seksen beşte başladı, altmış beşte bıraktı ve dedi ki ben artık korumaya geçmek istiyorum. Bu korumaya geçme süreci kişiden kişiye değişir mi? Yoksa siz diyetisyenlerin işte ya genel olarak ortalama bir yılda oturur bu kilo ya da işte altı ay çok düzenli koruması gerekir dediğiniz no-, gibi bir durum var mı?
Bu çok değişken bir durum. E, tabii ki o kiloyu koruması gerekiyor. Yoksa bizim ona verdirdiğimiz kilonun hiçbir amacı, hiçbir önemi kalmaz. O kiloyu korumak da tamamen onun öğrenmişlik düzeyine bağlı. Bizden ne kadar alıyor? Sadece listelere odaklı bir danışmanlık aldıysa bu kiloyu koruması pek mümkün değil. Ama altta yatan, e, mantığı kavrarsa eğer beslenmedeki, bu kiloyu çok rahat korur.
Peki, şimdi hani şey vardır mutlaka, siz de danışmanlarınızla yaşıyorsunuzdur. Ben beş güne bir gelmek istiyorum ya da işte ben ya kilo veremiyorum ayda bir geleyim gibi.
Hımm.
Seans aralıklarını nasıl belirliyorsunuz ya da neye göre belirliyorsunuz?
Ben genel olarak seans aralıklarını bir hafta süreyle yapıyorum. Çünkü bir haftayı geçtiği zaman motivasyon kaybı oluyor ve bir şeyler kaçıyor ufak tefek de olsa. Kaçtığı zaman, eee, gelmediğinde tekrar toparlama olmuyor. Zaten kaçtı, biraz daha yiyeyim, aman ne olacak şeklinde ilerliyorlar. O yüzden bir hafta bizim için çok çok ideal bir süre oluyor.
O zaman şunu da diyebilir miyiz? Zeynep Hanım oldukça disiplinli de bir diyetisyen. O motivasyona soktuğunda çıkmasına izin vermiyorsunuz danışanın.
Kesinlikle. Biz çünkü hem diyetisyen hem psikolog hem yaşam koçu şeklinde, eee, danışanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tek taraflı kesinlikle yetmiyor.
Kesinlikle çok güzel söylediniz. Yani sizden beklenen aslında belki kişinin hayatında öyle bir mucize yaratıyorsunuz ki siz sahiden. O yüzden hayatın en değerli noktasına sizi koyuyor. Hem yaşam koçu, hem psikolog, hem diyetisyen birçok anlam yüklüyor size.
Kesinlikle. Onlardan aldığımız olumlu dönüşler de bizi çok mutlu ediyor, inanın.
Size gerçekten çok teşekkür ederiz. Bize çok güzel değerli bilgiler verdiniz. Son olarak izleyicilerimizle paylaşmak istediğiniz şeyler var mıdır?
Tabii, ben de çok teşekkür ederim geldiğiniz için. İzleyicimize şunları söyleyebilirim. Eee, sağlıklı beslenmeyi bir dönem için değil, tüm hayatınız boyunca yerleştirmeye çalışın. Fiziksel aktiviteyi kesinlikle ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.